Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte PES iki bin on sekiz ANALİG'e başlıyoruz. Kendi takımımızla başlıyoruz artık. Ben size söz vermiştim. Ee, seri devam etmek için, yani seriye devam etmek için on like istiyorum sizden. on like. Abone olmayı unutmayın. Ee, ve şu anda benim bir tane takımım var. Ben takım yaptım. Ve Keko ee, diye kadro. Ee, şimdi takımı da göstereceğim size. Hemen göstereyim takımı. Ee, Leicester City üzerine ku-, kurdum. İşte takım böyle. PES iki bin on sekiz yanlış. Ee, PES iki bin on üç videoları da gelir artık. Çünkü eskilere dönmek istiyorum. Birazcık PES iki bin on üç yani yapmak istiyorum. Eskilere dönmek istiyoruz. Evet, şu anda eee, hemen bir transfer, bizim forvete ihtiyacımız var. Direkt forvet aratalım. Ve orta saha. Şuradan direkt kulüp takımlarından direkt şöyle Arsenal'dan, ben Arsenal'dan istiyorum. Direkt ara diyoruz. Ee, şuradan direkt bir tane forvet, Welbeck. Welbeck iyi adam. Welbeck transfer istiyorum. Ve orta sahaya Xhaka'yı istiyorum. Şu an bizim transfer bütçemiz otuz bir milyon euro. Hatta otuz bir buçuk milyon euroya geçti. Maaş bütçemiz beş milyon euro. Ee, şundan, ee, Mesut Özil'e gerek yok. <laughs> Çok para bunlar. Bizim işimize yaramaz ama e, ya işimize yarar canım. Çok iyi futbolcu. Şuralardan takımımız tekrardan şuradan göstereyim. Ee, İşte Hamer'i satmak istiyorum. Hamer'i ay Hamer'i satalım. Direkt. Ben tabii çok uzun olmasın diye bazı yerleri keseceğim arkadaşlar. Zaman ileri alıyoruz. Ee, lütfen hangi oyuncuyu almak istediğimi aşağıya yazın. Ben de onu alırım ama transfer sezonu öbür bölümde inşallah bitmez. Yani bitmesinden korkuyorum. Futbolcuyu alamayız. Bugün bir maç yapacağız arkadaşlar. Ee, aha, Welbeck. Welbeck'i alalım mı? Welbeck'i alıyorum arkadaşlar. Direkt Welbeck'i alalım. Transferimiz hemencecik. Ben böyle hemen transfer yapmayı severim. on yedi milyon euro.
İşte Welbeck Keko'da. Takımımızda da Keko. Onu da söyleyeyim. Formamız efsane. Biz direkt maçımıza geçelim. Evet, maç başlayacak. Yani birazdan başlar inşallah. Çok uzun sürüyor. Çok uzun sürüyor. Şöyle biraz sesini açalım. Sesim geliyordur inşallah. Şöyle biraz daha koyayım. Arkadan sesler gelebilir. Sesim geliyor. İlk maçımız Tottenham. Yani çok güçlü takım. Ne yapacağım bilmiyorum. Welbeck takıma katılmış. Welbeck hoş geldin. on beş milyon euromuz kaldı. Niye? Niye bu kadar az ya? İşte bir şeyler alanlar söylüyorlar. Welbeck takıma katıldı diye. Direkt gösteriyor. Direkt kadro yapalım. Hemen maça geçelim. Evet. Yani şu kadroyu aslında ya. Ben bu şu kadroyu sildim ama Welbeck Welbeck bir yer değiştirsin. Benalu Gray gelsin. Haydi maça geçelim arkadaşlar. Hemen sonraki maça gidiyoruz ve hemen formaları size göstereceğim. Muhteşem formalar var. Ve bizim takım rengimiz kahverengi ve yeşil. Asker rengi yaptım. Diğer yani diğer rengimiz de mavi olacak. İşte birinci formamız. Soldaki bizim formamız yani. Birinci formamız. İkinci formamız geliyor. Mavi forma. Ve sonuncu formamız. Kahverengi formamız. İşte süper formalarımız var. Biz esas formamızı giyelim ve maça çıkalım. Stadyumumuzun adı Akbank Arena. Çok güzel. Akbank. Şu an beş dakika olmuş bile. Yani gereksiz yerleri tabii keseceğim. Bayağı keseceğim yani. Keseceğim. Niye keseyim? Çok sıkılırsınız siz maçlarda falan.
Mesela buralara bile keserim yani. Haydi. Haydi. Ve Akbank Arena büyük ihtimalle ve Akbank Arena'da evimizde maçımıza başlayacağız.
Drama, despair, delight, expect it all and so much more. We are all set for day one of a brand new season.
İlk maçımız hayırlı uğurlu olsun.
I'm Peter Drury, and it's a pleasure to be alongside Jim Beglin.
Ve maç başladı.
Thanks for that, Peter.
Haydi bakalım.
Hi, everyone. The excitement has really picked up now, and I'm eager for the action to start.
Kim kazanır hemen yorumlara yazın lütfen. Yazın yorumlara.
If you did just miss it, we are up and running already.
Hemen hemen bir saniyenizi ayırın. Yazın. Geliyoruz. Hayır.
So who do you reckon is pivotal?
Lloris, Lloris, kaleci Lloris aldı.
I would say Jan Vertonghen. Um, whether it be centre-back, full-back or wing-back, he's comfortable on the ball and, and likes to step up the pitch and, and take the odd risk.
Topu attı. Evet.
Um, he needed to add aggression to his game, and he has.
Tekrardan topu aldık. Şu an iyi görünüyor mu bilmiyorum. Şu an biz geliyoruz. Vardy.
No argument from me on that one.
Vardy geliyor. Vardy attı. Çektik. Verdik Okazaki.
Okazaki.
Okazaki'ye gelmedi şöyle. İyice e, evet.
Good chance from a corner.
İyi görebiliyorsunuzdur. Evet. Şu an şöyle bir orta. Mahrez yaptı ortaya. Almadı. Dönen top. Aa, kaleci. Ay kaleci diyorum. Defans.
Oh, it's die-hard defence and the willingness to put his body on the line.
Böyle bir şey olmaz. Böyle bir şey olamaz.
Very impressive.
Ben böyle bir şey hayatımda görmedim.
Now it's Kane. Loose.
Görmedim.
Gets his foot in there.
Okazaki. Şimdi geliyoruz.
Okazaki. A real chance to break.
Okazaki. Okazaki attı. Vardy. Vardy.
Oh, it's open up.
Vardy. Ya kaleci. İnanılmaz. İnanılmaz.
Lloris trying to get there.
İnanılmaz. Vardy. Verdi. Orta tekrardan.
Oh, he's got it composed.
Okazaki. Kaleci Lloris yine.
No, he didn't quite meet it right.
Bir Allah'ın kulu.
A great thrill to witness the start of a brand new managerial career.
Gelmez mi forvete? Tekrardan atağa çıkıyoruz abi, bu ne ya?
Really for him.
Full atak, full atak.
What do you think of prospects?
Almadı, geçmedi pas.
Well, firstly, let me say that I wish him well.
Abi.
I was a little surprised by the decision to install him, and I think that goes for the fans too.
Taç. Taç onların bizimmiş pardon.
And while every new manager needs a good start, he probably needs it more so.
Hemen verdik. Oynadık. Futbol böyle oynanır kardeş. Futbol böyle oynanır. Aldık Ndidi. Ndidi gidiyor. Ndidi. Ndidi attı.
And it's Vardy.
Çekti. Vardy. O kadar şey gelmiyor, yeter.
Pass.
Yeter.
Dier.
Çıldıracağım. Çıldıracağım. Aldık topu Ndidi. Ndidi.
It's Okazaki.
Okazaki. Okazaki.
Looking to break out here.
Vardy. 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 Vardy.
Vardy.
Vardy. Vardy. Vardy. Vardy.
Plenty of room to shoot.
Vardy. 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 Olmadı. Korner. Yalnız yeşiller biziz. Şimdi korner kullanacağız. Alrington. Alrington yaptı ortayı. Okazaki. Gol! bir sıfır Okazaki, muhteşem bir gol. Buraya müzik koyalım ben. Mükemmel bir sıfır. yirmi dokuzuncu dakika. bir sıfır.
İşte golün tekrarı mükemmel. Kaleci dona kaldı. Muhteşemiz. bir sıfır öndeyiz.
Deadlock broken. It's one nil. Yeah, this is also a chance to see what happens to their level of concentration from here.
Davies. Eriksen.
Davis.
Davies. Paslaşmalar.
They got the only goal to give them a one nil.
Harry Kane.
Tries one!
Aferin Schmeichel.
Great save, real class.
Şimdi attık.
Well, what can I say?
Vardy, Vardy'ye gelir mi?
True wonderful goalkeeping.
Vardy'ye geldi. Geldi. Albrighton. Albrighton gidiyor. Albrighton soldan akacağız.
Brighton puts his foot on the gas.
Soldan akıyoruz. Albrighton attı ortaya.
Good ball through.
Okazaki. Okazaki döndü.
Okazaki trying to
Vurdu. Kaleci inanılmaz vuruş.
He's done eminently well. Well, as tests go, Peter, the keeper has received an A-plus grade.
Çıldırıyor Kekolu. Çıldırıyor Kekolu futbolcular. Mahrez ortaya açtı. Vurdu kafayı, olmadı. Okazaki gol iki sıfır. Yine Okazaki. Yine Okazaki. Okazaki akıyor.
Of disappearing out
Atıyor. Akıyor, evet akıyor. Sular seller gibi akıyor Okazaki.
Whose goal is that? Big deflection.
iki sıfır oldu.
That's one for the U S goals panel.
İşte Schmeichel seviniyor. Kalecimiz Schmeichel. İşte golün tekrarı. Kendi kalene attılar yani.
That second goal is such a polarizing effect on prospective moods.
Ama Okazaki vurdu kafayı. Kim vurdu?
I mean, one team are under more pressure now to get the next goal, and the other will fancy their chances of turning two into three.
Okazaki vurdu. iki sıfır oldu o. Hutut. Hutut diyorum ben o adam. Hutut.
It's come loose.
Hutut aldı. Hutut kaptırdı. Wanyama.
Trippier.
Trippier.
Dele Alli.
Dele Alli. Harry Kane.
Kane. It out wide.
Harry Kane. Verdi Sissoko. Sissoko. Sissoko.
Moussa Sissoko.
Sissoko aldı. Hutut.
It's broken loose.
Hutut attı. Hutut. Fuş. Fuş attı.
Fuchs tries to get it forward quickly. Dele Alli.
Maçın süresi yalnız yedi dakika.
And it's been taken straight back.
Ve ilk yarı bitiyor. Soyunma odasına mutlu, moralli, mesut gidiyoruz.
There is the half-time whistle. The first half compared with your expectations? Well, they had their opponents reeling in that half, Peter.
Şöyle iyice odaklayalım.
I mean, the break may influence the game somewhat, but don't hold me to it.
Görün işte formamız. İşte Albrighton gidiyor. Albrighton.
Half of massive entertainment and excitement.
Sıfır. Gerek yok. Hemen ikinci yarıya başlayalım.
A two-goal margin, yes, but all things still possible.
İkinci yarı başladı.
Is back underway.
Harry Kane'in vuruşu, vuruşuyla ikinci yarı başladı değerli izleyiciler. Mahrez. Mahrez attı. Okazaki gidiyor. Okazaki, Okazaki attı.
Ball through needs to be good here.
Okazaki verdi. Vardy, Vardy. Vardy kaleci. Vardy öyle bir vurdu ki Vardy. İşte pozisyon tekrarı. Böyle bir şey olmaz. Harbiden böyle bir şey olmaz. Mahrez tekrardan orta açıyor. Çok düşük oldu ortaya. Okazaki yine mi gol değil?
Danger averted For now.
Morgan. Ay. Olmadı. Morgan.
Dele Alli.
Morgan.
And it's Eriksen.
Simpson. Simpson.
Davies. Kane spreads it towards the left.
Olmadı. Eriksen.
He's got away.
Eriksen'le geliyorlar. Şutu aferin.
Played out to the wing.
Attı şimdi Okazaki. Okazaki gidiyor.
Real chance to break.
Okazaki çekti. Okazaki verdi geriye. Şimdi o Dreamwater.
Drinkwater.
Dreamwater attı. Dreamwater. <laughs> Albrighton'a gelmedi.
Got the pass he's looking for.
Niye gelmedi onu da bilmiyorum.
This defence is, is really about opposition pace.
Aldı Albrighton devam ediyor. Albrighton.
They're just not getting too tight.
Vardy.
Yeah, they know that if they, they step up, the, the keeper could get a whole lot easier.
Vardy aldı. Döndü. Yaptı ortayı. Okazaki. Hayır direkten. Direği yaladı.
Got away with one away.
Direği yaladı. Böyle bir şey yok. İşte golün tekrarı.
Oh, he really wanted that. Yeah, he's been at the centre of a lot of things, hasn't he?
İşte ay vuruşun tekrarı.
And nicely done, I should add.
Direkten direği yaladı. Yaladı, yaladı, yaladı. Direği yiyecekti.
Aimed low and direct.
Ama yemedi.
Dier.
Yaladı yani.
And it's Kane.
Evet. Şimdi devam ediyoruz.
Moussa Sissoko. Wanyama.
Ses çıktı. Gıcırtı sesi.
Now it's Vardy.
Neyse Vardy. Vardy attı.
Oh, it's a through ball.
Okazaki geliyor.
Chance for the goalkeeper.
Okazaki. Kaleci.
And he's there to make a great save.
Lloris. Lloris. Lloris.
Well, you can't ask for much more than that.
Lloris beni mahvetti.
A difficult moment he simply had to deal with.
Harbiden mahvetti.
It so nearly came off for him. Yeah, and you can hear how the crowd are reacting to this too.
Morgan. Morgan. Foul. Foul. Foul.
Whistle of the ball.
Foul. Foul vermedi. Avantaja ve foul.
That's a foul, no two ways about it.
Evet, çok fena foul yaptım. Oyuncu değiştirelim ya oyuncu.
Well, the referee has made it pretty clear now that this is his last chance.
Görüntü biraz, görüntü kalitesi kötü. Hemen oyuncu değiştirelim.
He just needs to find the control button on his aggression before the ref does it for him, Peter.
Evet. Kaç dakika olmuş? on dört, on yani on beş dakikaya geliyoruz. Şimdi direkt şöyle bakalım. Kimi değiştirebiliriz? Kimi değiştirebiliriz? Var yok. Okazaki çıksın. Yerine Welbeck girsin. Mahrez çıksın. Yerine Gray girsin. Haydi bakalım. Yeni transferimiz oyunda Welbeck. Welbeck. Yani iyi futbolcu. seksen birlik güzel bir futbolcu.
Change on the touchline, change about to occur.
Gerçekten de iyi.
So here he is, his first appearance in new colours.
Ama şu zamanlarda koronavirüs var. Dikkat. Var. Alamadık.
Sissoko! Somehow it stayed out.
Abi böyle bir şey yok ya. Böyle bir takım yok. Vurdu mu? Ortamı açtı. Ne yaptı öyle? Neyse kalecimiz Schmeichel.
Oh, good interception.
Geçmedi. Geçmedi, top geçmedi.
Dele Alli.
Çok iyi geliyorlar, aldık şimdi. Vardy. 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 Vardy gidiyor. Vardy.
Run down the left.
Vardy gidiyor. Kaptırdı gidiyor soldan Vardy.
Can they finish?
Vardy. Vardy. At gibi ani. O nasıl sözdü ya?
Wonderful quick feet.
Devam ediyoruz.
Looking for a decent ball in.
Yapamadı ortaya taç ya.
It's gone for a throw in.
Böyle bir şey görmedim. Fuş. Albrighton. Ndidi'ye yaptı ortayı Welbeck. Golünü atar mı? Hoş geldin diyemedik.
Gets it away.
Hoş geldin diyemedik. Gray alırsın. Niye yeni girdin oyuna be? Alın artık.
Davis.
Kane. Harry Kane'le geliyorlar ama alırız.
Simpson.
Foul mü?
Not a free kick for that.
Ne faulü? Şu faul mü? Şu faul mü? Bu faul mü? Çıldırttınız beni, çıldırttınız, çıldırt. Böyle, böyle bir şey. Böyle bir şey. Vardy gidiyor, Vardy gidiyor, Vardy gidiyor, Vardy çekti, Vardy, Vardy, Vardy mükemmelsin Vardy.
Good progress is made on the ball. Where to next? He's elected
Verdi Vardy, Welbeck gelir mi? Welbeck, Welbeck, Welbeck.
to slip through.
Biraz daha hızlı koşsa Welbeck belki de gol olabilirdi. Belki.
Ahead by two and just about into the home straight.
Geliyorlar Harry Kane'le Morgan aldı. Morgan attı. Welbeck, Welbeck gidiyor. Oradan bir vurmayı deneyeceğim. Welbeck ne yaptın sen? Welbeck muhteşem bir gol. Böyle bir gol olamaz. Böyle bir gol görmedim ben hayatımda. Muhteşem bir gol. Böyle bir şey yok. Hayatımda ben böyle gol atmadım. otuz beş metre. otuz otuz beş metre böyle bir şey yok.
You know, I'm not being hard on the goalkeeper because he was all over the place on his journey.
İşte golü tekrar çıldırıyorum. Bakın. Füze füze ya füze. Hoş geldin Welbeck. Hoş geldin Welbeck. Mükemmel. Pas da mükemmel. Vallahi siz uğurlu geldiniz. Baksana vuruşa ya. Böyle vuruş yok. Mükemmel ya. Herkes gol dedi ya. Maç tam bitecekken tam seksen altıncı dakikada golü buluyoruz.
Three without reply. This is becoming a stroll.
üç sıfır oldu o.
Right, they just couldn't get into an attacking area.
Daha ne isteyelim ki? Ne isteyelim?
Fuchs. Welbeck.
Welbeck, Welbeck, mükemmelsin Welbeck, Welbeck attı. Ferit verdi. dört sıfır, dört sıfır oldu. Arda arda goller, arda arda goller. Vardy on numara, on numara verdi, Vardy, Vardy, on numara Vardy, Vardy, Vardy.
Well, I think there's a few trying to claim offside, but he must have been on.
dört sıfır.
Yeah,
dört sıfır. Oyuncu değiştiriyorlar. Son girdi.
Well, for me, this was the obvious substitution.
Sonu daha yeni alıyorlar ya.
He'd be coping just A little jaded, and that he was most likely to make a mistake.
İyi ki de yeni aldınız. Yani yenilebilirdik. Son çok iyi adam.
The body becomes tired, the brain goes with it, and I think that's happened in this case.
Gerçekten de çok iyi bir futbolcu. Çok yani yetenekli bir maç çağırıyor. dört sıfır. Kim kazanıyor? Keko. Kim kazanıyor?
Your thoughts on today's game then, Jim?
Keko.
Well, of course, the result was the opening game priority, and it was achieved with uh, real strong football.
O Keko. O Keko. Keko. Lay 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 lay. O Keko.
That's it from us.
Lay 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 ve maçımızı yaptık.
Thanks very much, Jim. It's a very good day to you from both of us.
Burada son verelim. Görüşürüz. Bay bay.